İlk önce tatlıyı mı yesem, tatlı bir amcamla mı konuşsam? Ben amcamla konuşayım ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhabalar, bize bir kısa künye okur musun?
Merhaba, merhaba. Efendim?
Kısa künye.
Kısa küne ne diyeyim bilmiyorum ki.
Uzun künye oku.
Vallahi bilmiyorum ha.
Novatte çiğ.
Hasan Gezer.
Keyifrin de keyif hoşe.
İyidir.
Bak şimdi aynı kanala geçtik ya, anlaşıyoruz. Şimdi e, amca bir kendini anlat. Gençliğini nasıl yaşadın? Ömrünü nasıl yaşadın? Neler yaptın? Senin için çok hovarda dediler.
Vallahi ne yaptım? Hep, hep bir rezillikle çektik, geçtik.
Heh.
Başka bir şey görmedik. Aile kalabalıktı, çıbanlık yaptık. İşte çektik gittik.
Şimdi neler yapıyor amcam?
Vallahi oturmuş artık, elimizde bir şey kalmamış artık. Ahtiyar adamız.
Amca senin gençliğin için çok hovarda dediler ya.
Bu kadar korda değildim ya.
Ha o kadar yani var ama hafiften.
O kadar değil.
Aa yenge geldi. Var mıydı? Bak soracağım, ona da soracağım. Var mıydı hovardalık?
Ha bunu, ha?
Sende hovardalık var mıydı?
Yok öyle dedikodu yoktu bizde.
Bak yenge gelin. Bir dakika, yenge gelince iş değişti, yoktu. Korkuyor musun?
Yok korkmuyorum. Korkmuyorum. Korkmuyorum.
Peki hiç yengeye el kaldırdın mı? Doğrusu.
Ya kaldırdım tabii kaldırdım ya.
Niye peki?
Ya işte huzursuzluktu, fakirlikti. Hani oluyordu oluyordu. İşte böyle bile işler oluyordu.
Ne diyordun, vuruyordun? Tamam da gerek.
Vallahi vurmurdum, o kadar vurmurdum da işte yine huzursuzluk oluyordu bazı kere. Bazı kere oluyordu. Tezgahı yapma muhtarı.
<laughs> Peki amca, dediler ki o amcamın güzel sesi var, güzel şiir okur, güzel beste yapar.
Efendim.
Var mı böyle bir yeteneği?
Ya vallahi bir şey yok bilmem. Benim bir karşımda bir hani tezgahcı bir adam var. Bu, bu söylüyor illa.
Kim?
Hasan Tanrıverdi.
Çok mu taş kalacak Hasan abi? Yok, çok sakin biri ya.
Ha ya. Ya sakin ama biraz da işte biraz da var ha biraz var gelsin de.
Ne lakabı neymiş? Ne lakabı ne?
Ya bir şey yok yalan söylüyor. Öyle bir şey yok.
Köyün hepsi biliyorsa sen de bilirsin.
Hepsi bilir. Ben de biliyorum da ben kendisi daha iyi bilir.
Ne? Söyle bak. Neymiş?
Kendisi anlatsın. Kendisi anlatsın daha iyi bilir.
Bir şey bilmem.
Tamam şiiri söyle. Lakabı ne amcamın? Hasan Gezer? Haskır Gezer.
Hazgir Gezer tamam.
<laughs> Neymiş?
Hazgir Gezer.
Hani yoktu?
Hazgir Gezer sağlam kimliğimden de Hazgir Gezer.
Dağda bir meselesi var.
La tezgah yapma ya. Tezgah oğlum tezgah yapma yapma.
Ne olmuş? Bir anlat amca, bir bilelim ya.
Vallahi bilmiyorum, vallahi bilmiyorum ha. Bir şey ya bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Şimdi bir gece bir yazı mı yazmışlar? Bir şeyler yapmışlar.
La okula asma böyle bir şeylere, bu gençlere bakma. Gençler bilmiyor.
Neydi neydi? Söyle bakayım bir.
Bilmiyor. Gençler. Ruca bak amca geldi ha bak.
Ver lafı değiştirme, lafı değiştir. Ne yazmışlardı?
Vallahi bir şey yazmadılar.
Yazma. Peki hadi şiirini oku bırakayım seni.
Hala hala.
He. Hele bir bir.
Unutma. Bir avuçtan fazla insan olmadı, dünya düşman oldu. Topumuzu, süngümüzü aldılar. Ülkemize K B yolunu saldılar. K B düşman sürü sürü askerle. Arkamıza vurdu bizi hançerle. Kurtar ya Rabbim. Bayrağımız kana boyandı. Kurtar ya Rabbim.
Bu kadar mı?
Bu kadar ya.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Maşallah Ahmet Selçuk İlkan gibisin ha. Askerlik künyeni de bir oku.
Vallahi küne bilmiyorum. Başka bazı ufak tefeklerim var, söyleyebilirim.
Ne? Söyle bakayım.
Nöbetçi nedir? Azer'de, seferde, emniyet, disiplin güzelleme maksadıyla main bir ile tıkılan, elinde özel tanıması bulunan tek ve çiftçilerle ve silahlı şahslar nöbetçi denir. Disiplin nedir? Disiplin ordunun temelidir. Kanunlara, nizamlara, amirlere mutlak bir itaattır. Asın ve asına riayet etmektir.
Bu kadar.
Bu kadar.
Peki yüreğine sağlık.